Bir psikiyatrik hastalığınız var, ilaç kullanıyorsunuz ve gebe kaldınız ya da kalmayı planlıyorsunuz. Bu durumda aklınıza takılan en önemli sorulardan birisi de benim hastalığım çocuğuma geçer mi? Şunu biliyoruz ki ana baba adayları eğer psikiyatrik bir hastalıkları varsa çocukta aynı hastalığın görülme ihtimalini gerçekte olduğundan çok daha yüksek algılıyorlar. Bu durum çok gerginlik yaratıyor. Suçluluk duygularına yol açıyor. Hatta çocuk yetiştirirken bile bu yanlılık nedeniyle aşırı endişeli, aşırı verici ebeveynlik tutumlarını görebiliyoruz. Biz tıpta bir hastalığın çocuğa geçmesine kalıtım diyoruz. Kalıtım genellikle iki yolda oluyor. Bunlardan birincisi genetik yol. Bazı hastalıklar yalnızca genetik olarak kalıtılır. Bu konuda yapabileceğiniz hiçbir şey yoktur. Adeta bir yazgıdır, kader gibi bir şeydir, değiştiremeyeceğiniz bir şeydir. Örneğin bazı nörolojik hastalıklar, bazı metabolik hastalıklar böyledir. Bu durumlarda da zaten genetik danışmanlık alırsınız. Diğer kalıtım yöntemi ise çevredir. Yani yetiştirme, çocuğun yediği, içtiği, hayatı boyunca karşılaştığı her şeydir. Bunlar değiştirilebilecek şeylerdir. İyi haber şu, hiçbir psikiyatrik hastalık tamamen genlerle kalıtım göstermiyor. Genler psikiyatrik hastalıklara neden olan şeyler değil. Genler psikiyatrik hastalıklara yatkınlığı kodluyor. Hatta son yıllarda çevrenin genetik kodunuzu değiştirmese bile genlerin ifadesini değiştirebildiğini öğrendik. Yani genetik bakımdan bir hastalığa çok yatkın olabilirsiniz. Ama uygun bir çevrede yetişirseniz bu hastalık tezahür etmeyecektir. Bu nedenle de gebelik öncesi ya da gebelik sırasında çocukta ileride bir psikiyatrik hastalık olup olmayacağı konusunda yol gösteren rutin hiçbir genetik test ya da analiz olmadığını baştan söyleyeyim. Bakın, toplumda 4 kişiden birinde bir psikiyatrik bozukluk var. Bunun anlamı şu, yani yatkınlık genlerini taşıyan ama hasta olmayanları da eklediğimizde aslında neredeyse hepimizde psikiyatrik hastalıklara meyil yaratan genler zaten hali hazırda var. Özetle bu konuda yalnız değilsiniz. Psikiyatrik hastalıklar da dahil her hastalığın ne kadar kalıtım gösterdiğini aşağı yukarı rakamsal olarak biliyoruz. Genleri ve çevreyi topladığımızda %100 çocuğa geçen hiçbir psikiyatrik hastalık yok. %50 geçen de yok. Hatta %25 geçen de yok. Belki de en yüksek oran şizofreni adını verdiğimiz psikiyatrik bozuklukta var ki bu oran %10'lar civarında.
Belki buradaki tek istisna hem annenin hem babanın aynı anda şizofreni adlı psikiyatrik bozukluktan muzdarip olduğu durumdur. Bu durumda bile çocukta hastalığın görülme ihtimalinin %50'nin altında olduğunu biliyoruz. O halde iyisi mi siz boş yere kendinizi ve doğmamış çocuğunuzu şimdiden damgalamayın. Öte yandan her türlü psikiyatrik hastalığa karşı koruyucu olduğunu bildiğimiz, yani dayanıklılık sağlayan şeyler var. Ne bunlar? Zengin bir sosyal çevre. Para olarak değil, doyurucu sosyal ilişkileriniz olması bakımından zengin olmasından söz ediyorum. Bakın, sosyal ilişkilerinizi aynı cebinizdeki para gibi düşünebilirsiniz. Bunları tıpkı sermaye gibi biriktirebilirsiniz. İyi beslenme, kaliteli uyku, egzersiz, stresle baş etme becerilerinizin güçlü olması, bağımlılık yapıcı şeylerden uzak durmak gibi şeyler koruyucu. Hayatta karşılaştığınız travmaları, darbeleri nasıl savuşturduğunuz önemli. Darbeleri de genellikle olumsuz şeyler gibi algılamaya bir meylimiz var. Aslında bazı darbeler iyi ele alınırsa insanı psikolojik olarak güçlendiriyor, gelişime hizmet ediyor. Sonuçta acı çekmeden büyüyenimiz yok. Mükemmel ebeveynlik diye bir şey de yok sevgili dostlar. Yeterince iyi ebeveynlik diye bir şey var. Zaten günümüz çocuklarının başına ne geliyorsa onlara aman ben çektim de o çekmesin diye her şeyi abartılı olarak sunmamızdan geliyor. Eğer siz yeterince iyi ebeveynlik yaparsanız, ona duyarlı olursanız, ihmal etmezseniz, onu zorlamazsanız ve biraz önce saydığım dayanıklılık sağlayan şeylere asgari dikkati gösterirseniz her şey çocuğunuz için iyi olacak. Ha, bir nokta var önem arz eden. Eğer herhangi bir psikiyatri ilacı kullanıyorsanız ve gebe kaldığınızı öğrendiyseniz ilk iş yarın sizi takip eden psikiyatriste gidiyorsunuz. Endişeyle yerinizde beklemiyorsunuz ve hemen gidiyorsunuz. Önce bir aileler duysun demiyorsunuz. Eğer kendisi, sekreteri uzak bir zamana randevu veriyorsa ona durumu anlatıp hemen yarına ya da öbür güne onunla görüşmek istediğinizi söylüyorsunuz. Ve bu mutlu haberi psikiyatristinizle paylaşıyorsunuz. İlaçları ne yapmanız gerektiğini o size söyleyecek. Bazen ilaçları bırakmanın riski kullanmanın riskinden çok daha büyük olabilir. Bu konunun artısını, eksisini onunla görüşüp beraberce bir karar almalısınız. Ayrıca gebeliğiniz süresince hastalığınızı nasıl idare edeceğiniz konusunda da sizi bilgilendirecektir.